Yasemin Hanım yok mu?
Ee, rahatsız, viziteye çıktı. Herhalde birkaç gün gelmez.
Tam zamanını bulmuş. Şikayeti mi var bizden Ergun?
Pek bir şey söylemiyor ama öyle görünüyor Şevket Bey.
Hmm. Şükrü'yle mi geçinemiyorlar?
Galiba.
Şu işi bitirelim konuşuruz. Ah, of başım.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol. Çok içtik akşam Ergun. Ama değdi. Aldık işi.
Hayırlı olsun Şevket Bey. Sizden kaçar mı?
Arif Bey'i aradınız mı?
Aradık efendim. Beş dakika bile olmadı. Daha gelmemiş bürosuna.
Bütün iş onda. Şu teminatı bir alsa.
Alır o Şevket Bey, alır.
Alır alır. Kesin konuştu. Of. Başıma topuzla vurmuşlar gibi. Şükrü kalkamamıştır. Zaten her tarafı tutuktu. Niye güldün?
Ee, gülmedim efendim.
Yok bir de gülecektin. Of başım çatlıyor. Bugün hepimiz için bir dönüm noktası. Şu imzayı bir atalım da.
Evet efendim öyle.
Ah, bana bir aspirin bulsunlar Ergun.
Hemen efendim.
Söyle Arif Bey'i de arasınlar.
Tamam. Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Hoş bulduk Ergun.
Nasılsın?
Berbat, dökülüyorum abi. Ah.
Aspirinler iki oldu Ergun.
Tamam Şevket Bey.
Abi, Cem nerede?
Ha, babam alacak.
Babam?
Of. Tabii oğlum bulunsun bir imza töreninde hukukçu olarak.
Aa, şey ne oldu?
Arif Bey.
Evet, nereden anladın?
Biliyorum hemen onu soracağını.
Almış mı teminatı?
Aradık, daha gelmemiş bürosuna.
Gelir anca.
Tabii canım. Of, Şükrü başım çok ağrıyor.
Benim de öyle abi.
Fenalık getirdi Japonlarınız.
Ne yapabiliriz Özgeciğim, iş bu.
Üf, iş iş. Başka laf yok.
Atıyoruz ama imzayı bugün.
İyi atın, ne yapalım?
Cem de gelemedi.
Hayırlısıyla olsun şu çocukların işi. Bütün gece gözümü kırpmadım vallahi.
Oldu sayılır hanım, telaşlanma. Bugün bitiyor işte.
Çok para kazanırlar mı?
Öyle görünüyor. Şevket şimdiden ihracat işini bıraktı gibi ama Şükrü diretiyor.
Size iyi anlaşmalar.
Sağ ol.
Japonca da öğrenirsin artık.
O kadar da içilmez ki. Arif Bey'i aradınız mı?
Aradım efendim, gelmemişti.
Bir daha arayın.
Peki efendim.
Nesi var bunun?
Bilmem.
Pek suratlı.
Ah efendim, kimseye yüz vermeye gelmiyor ki.
Ergun yanında dur onun, bulun Arif Bey'i.
Bağışlayın efendim.
Ne oluyor bunlara Şükrü? Yasemin Hanım rapor alıyor. Huzursuzluk mu var şirkette?
Zam istiyorlar abi.
Aha! Şirketi bıraktığımızdan beri herkesin havası değişmiş.
Ne demek abi? Otorite boşluğu mu var?
Sen de her laftan alınırsın be Şükrü. Öyle demek istemedim. Bunlar böyledir. Biraz yüz verince tepene binerler. Neyse, şu imzayı atalım da yaparız hepsine bir şeyler.
Tamam yapalım da abi. O işlere sen karışma.
Tabii canım, ben genel müdürün işine karışmam.
Heh.
Cevap vermiyor.
Allah Allah, bozuk olmasın.
Bilmem.
Öteki numarayı çevir kızım. Oluyor mu şimdi kızım? Bakkal defteri gibi karalama. Koskoca şirket burası. Şükrü Bey görmesin.
Şimdilik yazdım Ergun Bey.
Tamam hadi çevir şunu.
İş bulsam bir gün durmam bu şirkette.
Haklısın, ben de durmam.
Bir karış surat hepsinde.
Öyle, çekilmez. Vallahi çekilmez. Şu imzayı atsalar da hayırlısıyla kurtulsak bari. Cevap vermiyor mu?
Meşgul.
Biraz dur bir daha ara.
Öyle yapacağım.
Bıktım vallahi. Zam istersin dur bakalım. Benim sizin gibi çoluğum çocuğum olmasa bir dakika durmam.
Hı hı.
Basarım istifayı. Şu numarayı bir daha çevir kızım. Çıldırdı yukarıda adam. Haşlanmayalım şimdi. Çalışmayacaksın böyle aile şirketinde. Adam oğluna kızar, kabak bizim başımıza patlar.
Hı hı.
Karısına darılır, fırçayı biz yeriz.
Öyle.
Meşru mu yine?
Evet.
Var bu işte bir uğursuzluk. Yedik yine fırçayı.
Şükrü nerede bu adam?
Bankada herhalde abi.
Uf, bana bu iş bir asırdan bile uzun geldi.
Bazı işler öyledir abi. Rahat ol.
Hmm, rahat ol, söylemesi kolay. Siz bu işin ciddiyetini hala kavrayamadınız Şükrü Bey.
Evet, ne yapalım? Kapasitemiz bu kadar.
Ara şu aşağıdaki gerizekalıları, bulamadı iki saattir.
Filiz Hanım, bulamadınız mı Arif Bey'i? Evet, evet. Devamlı arayın. Meşgul çıkıyormuş.
Ha. İyi o zaman. Geldi ofise. Nereyle konuşuyor acaba?
Belki Japonlarla konuşuyordur abi.
Ha, olabilir.
Hı.
Ara şimdi bizi.
Çok heyecanlıyım dede. Vallahi yerimde duramıyorum. Şu iş bir bitse.
Sen de büyük iş adamı oldun kerata.
Ne olduk ya dede. Büyüyoruz artık.
Cem yavaş git biraz oğlum.
İmza törenine geç kalmayalım da dede.
Kalmayız, kalmayız.
Ya o deli olacağım. Niye aramıyor bizi bu adam Şükrü? Allah Allah.
Bilmem ki abi.
Ver şu telefonu bana. Filiz Hanım. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Ne yapabilirim Şevket Bey? Arıyorum, devamlı meşgul. İşte Ergun Bey de burada, görüyor.
Meşgul. Bir saattir meşgul. Olacak şey değil. Çıldıracağım be. Şu imzayı atalım, bunlarla konuşalım Şükrü. Olmaz böyle şey. İmalathane mi burası?
Tamam abi, konuşuruz. Üzme canını şimdi böyle şeylerle. Ya.
Bir sigara versene. Nasıl sıkılmasın Şükrü? Rezalet. Milyarlık işe imza atacak koskoca şirket bir telefonu bağlayamıyor.
Adam çıldırdı.
Çıldırdı vallahi.
Bakın ben ne yapayım?
Ver şunu bir de ben çevireyim. Böyledir işte. Aksilik başladı mı devam eder. Çekilmez bu işler, çekilmez. Ah şimdi piyangodan büyük ikramiye bana çıkacak ki bas istifayı.
Vallahi öyle.
Verem olduk vallahi. Çalımlara bak. Adam Japonlarla iş yapacak, karını sanki bizimle paylaşıyor.
Alo?
Alo? Mine, nasılsın kızım? Bir haber alabildin mi?
Yo, onlar bize haber verirler mi anne? Şevket'i bilmez misin? Rahattır, çatlatır insanı.
Ben de merak ediyorum canım. Şu sıralarda imzalıyorlar herhalde.
Bir haber alırsan ara beni kızım, emi? Sağ ol. Öpüyorum seni. Hadi yavrum, görüşmek üzere.
Heh. Efendim? Arif Bey mi? Ver. Nasılsınız üstad? Tamam mı işimiz?
Maalesef üstad, alamadık teminatı.
Yapmayın. Nasıl olur?
Ciddi söylüyorum üstad, vermediler. Güvenmiyorlar demek. Ben gösteririm onlara ama. Çekiyorum bütün paramı.
Çekin tabii, çekin. Ya. Ya.
Ne demek terbiyesizler. Bu işin içinde başka şeyler var bence üstad. Tabii rakiplerimiz.
Hı hı. Anlıyorum.
Su içer misin abi?
Ee, ee, şimdi sırası mı? Evet, çok yazık. Çok yazık.
Bitmedi mi daha konuşmaları? Olmadı o zaman bu iş. Eğer öyleyse yandık. Durmamak lazım buralarda. Doğrar vallahi bizi Şevket Bey.
Üzülmeyin canım, ölüm yok ya ucunda. Ne yapalım, kısmet değilmiş. Daha ne işler var?
Öyle. Ne yapacaksın? Tabii üstad, tabii. Siz de üzülmeyin. İyi günler. Saygılar. Ya. Söylemesi kolay. Üzülme. Olur beyefendi.
Boş ver abi.
Nasıl boş vereyim be Şükrü? Bu kadar umut bağladık.
Bizim işimiz var abi.
Tabii var. Başkasına güvenerek yola çıkmayacaksın şu dünyada Şükrü.
Öyle abi. Bak boşu boşuna elma içiğini de kaçırdık.
Ya. Tarık nerede? Gitti mi?
Yo burada. Ben bulurum onu. Merak etme. Evet.
Hı. Bir sigara daha ver bana.
Bitti mi konuşma?
Hı hı.
Olmadı bu iş. Fena.
Nereden anladınız?
Anlarım. Kaç yıldır bu şirkette çalışıyorum kızım. Nefes alışlarından tanırım ben onları. Olsaydı çoktan emirler yağardı. Ortalıktan toz olmalı.
Hı hı.
Geç kaldık dede, babam söylenecek şimdi.
Senin baban da çok söyleniyor ha.
Kalk Şükrü. Ne oturuyoruz burada? Japonlar mı gelecek? Söyle şu çiçekleri de kaldırsınlar, gördükçe sinirim bozuluyor.
Olur abi.
Tarık'ı bulalım Şükrü.
Tamam bulalım abi, bulalım.
Buyurun efendim. Buyurun Şükrü Bey.
Bana Tarık Bey'i arar mısınız?
Peki arıyorum. Evet. Tarık Bey. kırk yedi kırk tamam.
Öf, Şükrü Bey Tarık Bey'i arıyor. İş yattı. Yeniden ihracata döneceğiz.
Hı hı.
Kaçamadık şuradan kimseye görünmeden. Hoş geldiniz Hüsnü Bey.
Hoş bulduk evladım.
Arif Bey geldi mi?
Vallahi daha kimse gelmedi Cem Bey.
Neden acaba? Babamlar nerede?
Yukarıda, toplantı odasında.
Buradayız, burada. Toplantı falan yok, iş kaldı. Nasılsın baba?
İyiyim oğlum, seni sormalı.
Nasıl olalım baba, işte görüyorsun.
Ne yapalım oğlum, sağlık olsun.
Öyle.
Şükrü Bey, çok üzüldüm. Olmadı ha.
Olmadı Ergun. Belki böylesi daha iyi. Filiz Hanım, Tarık Bey'i aradınız mı?
Arayacağım efendim.
Ne bekliyorsunuz canım? Aa,
Öyle ya kızım. Adam sana bir şey söyledi. Dikkatli olsana biraz.